Efendim, Beysukent Angora Evleri içinde şahane bir mekana geldik. Yeşillikler arasında işte mekanımız Ihlamur Angora. Buraya ilk defa kahvaltı için gelmiştik. Müthiş bir kahvaltısı vardı. Kahvaltılık bazı ürünleri şarküteri bölümünde görebilirsiniz ve satın alabilirsiniz. İç mekan tabii ki son derece şık. Bir de dışarıya bakalım. Bahçe de çok güzel. Eğer hava izin verirse bahçeye de gelelim. Evet, pide fırınına, taş fırın, odun ateşi ve de artık Bafra pidesi yapılsın sözü ustaya bırakıyorum. İşte bu. Ellerine sağlık. Eyvallah.